The day that I met you, I started dreaming. Now I write
Herkese günaydın. Evet, bugün yirmi dokuz Eylül'dü sanırım. Bugün erkenden kalktım arkadaşlar. Ee, ve işlerim var bugün. Ve dedim ki vlog çekeyim. Ne işim var? Bugün e, dersim var. bir on beşte ona gideceğim. Ona gitmeden önce bir kargom vardı. Kargomu vereceğim. E, odamı temizleyeceğim. Ve akşam da Tuğçe'ye ev görmesine gideceğiz. Bugün de vloglayayım dedim. Şöyle, dün pazardı ve ben tüm gün yurtta olmama rağmen hiçbir işimi halletmedim arkadaşlar. Ne işi diye sorarsanız eğer, e, odamı temizleyecektim ve temizlemedim, yani yapmadım ve bugün de erken kalkmak zorunda kaldım. Çünkü hani o kadar verimsiz hissettim ki kendimi hafta sonu. O kadar verimsiz hissettim ki yani hiçbir şey yapmadım çünkü. O yüzden de dedim hani bugün erken kalkayım, bugün bir şeyler yapayım. İşte biraz kitap okumayı düşünüyorum. Benim e, kitap okuma alışkanlığım vardı. Çok fazla vardı hem de ve kitap okumaya bayılıyordum yani. Onu tekrar kazanmaya çalışacağım. O yüzden bugün de bir kitaba başlayacağım. Sonra e, biraz araştırmalar yapacağım. Ne araştırması derseniz, daha önce de demiş miydim? Demiş olmam lazım. İngilizce öğrenmek istiyordum. Evet demiştim. İngilizce öğrenmek istiyordum. Ee, ve o yüzden de böyle İngilizce hakkında çok kaydettiğim şeyler vardı. Ve e, onların böyle bir araştırmasını yapıp kendime böyle bir kanal e, araştırma ve çalışma yeri seçeceğim. Biraz da İngilizce çalışabiliriz. Bilmiyorum. Zaten bugün İngilizce dersim var. İyi denk geldi. Öyle yani arkadaşlar. Bugün biraz verimli hissetmek istiyorum ve bir şeyler yapmak istiyorum gerçekten. O yüzden de çalışacağız. Bu arada saçlarımı da bornoz ipiyle örmüştüm. Onun da videosunu çektim. Koyarım şimdi. Çok bayağı kıvırcık oldu yani, bilmiyorum. Bu inşallah ben okula kadar, okula gidene kadar düşer, düşmezse de böyle gideceğiz <laughs> sanırım, bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi biraz işlerimize dönelim. Bu kadar sohbet muhabbet yeter şimdilik. Saçlarım bu ne? Süpürge çalısı gibiyim bugün. <laughs> Gerçekten çok mükemmel uyandım. Bir de yüzüme bakın, şuramda sivilce çıktı. Yani daha ne olabilir? Neyse. Evet, bakalım.
Bunun ölmesi lazım. Böyle bir yere gidemem çünkü. Ama yani bayağı oluyormuş arkadaşlar. Onu denedik, onayladık yani. O yüzden gönül <laughs> rahatlığıyla bornoz ipiyle saçlarınızı sara- sarabilirsiniz. Bu arada saat dokuz. Şimdi ben diyordum ya bir kitap okuyacağım falan diye. Yemeğe inmeden okuyabilirim. Çünkü yemeğin, yemeğin bitmesine daha bir saat var. Ya o saate kadar bir on dakika kitap okuyup öyle inebilirim. Çünkü hem yemeğe erken inmem demek kahvaltıya benim erken acıkmam demek. Bu da bir problem. O yüzden biraz kitap okuyacağım. Ne okuyacağımı da bilmiyorum bu arada. Çünkü okumadığım iki kitabı getirmiştim yanımda. Hatta üç. Ay. Bir. Ama sanırım ben şu anda Vadideki Zambak'ı okumak istiyorum.
Down if I remember in the morning time. I don't know that much about Kingston, but I like the sound it makes when it starts pouring rain. I think
Şimdi odaya geldim arkadaşlar. Karnımı doyurdum. Ama şöyle bir şey var ki yatağımı hiç toplamak istemiyorum. Hiç istemiyorum yani. Yatmak istiyorum. Ama işlerim de var. Ama toplayacağız.
tonight I'll leave my light on, 'cause I get lonely when it's out, and I miss you right about now. Mm-hmm.
Arkadaşlar şimdi böyle kaydettiğim şeylerden biraz bilgi topladım. Onları bir bir araya getirdim. İşte ne yapabilirim, ne daha mantıklı olur falan. Kafamda genel bir plan oluşturmaya çalıştım. Ee, bu, bu arada e, ChatGPT'den de yardım almayı düşünüyorum. Çünkü ChatGPT'nin de güzel bir program hazırladığını okudum. Ee, onun dışında şu an yapabileceklerimi, önce yapabileceklerimi yazdım. Bu arada benim şöyle bir ajandam vardı. Hemen göstereyim. O kadar güzel, o kadar tatlı bir ajanda ki ama hiç kullanmadım arkadaşlar. İçinden çıkartması düştü. Ve bunu da e, hani bu geçen sene ajandası olduğu için günleri falan şey değil. E, şu anki günlere uymuyor ama ben bunu İngilizce için bir planlayıcı olarak kullanabilirim diye düşündüm. O yüzden buna yazıyorum.
Ve e, notlarımı da aldım. Biraz kafamda taslak oluştu. Bu iyi bir şey. Planlamadan başlamak istemedim. Bugün başlar mıyım bilmiyorum. Çünkü birazdan hazırlanmaya başlarım. Bugün biraz daha böyle plan kurma üzerine oldu. Zaten bence de en önemli şeylerden biri de bu. Çünkü yani çok okudum. Hani işte ne yapabilirim, işte insanlar nasıl çalışmış. Çünkü arkadaşlar hani kursa gitmeyi düşündüm. Ama gerçekten şu anda <laughs> hani maddi durumum buna hiç el vermiyor. Çünkü geçinemiyorum. Yani geçiniyorum ama geçinemiyorum yani. İstediğim çok şey var ve şu anda paranın bir kısmını İngilizce kursuna ayırmayı gözden çıkaramadım açıkçası. O yüzden de kendim, yani insanlar bunu tek başlarına yapan insanlar var. Ben neden yapamayayım? Yani iyi bir planlamayla, sabırla ben de yapabilirim diye düşündüm ve o yüzden böyle bir işe giriştim aslında. Yani böyle yani bugün biraz planlamaya ayırdım. Birazdan da hazırlanacağım. Şu an içime sindi. ChatGPT ile de bir <laughs> hasbihal edeceğim. Sonra artık yavaştan başlarız diye düşünüyorum. Derslere heyecanlıyım. Gerçekten İngilizce öğrenmeyi çok istiyorum. Bence çok büyük bir ihtiyaç zaten yani günümüzün artık. Öyle. Şimdi arkadaşlar makyaja geçtim. Çünkü anca hazırlanırım diye düşündüm. Spora da başlayacağım zaten. Yani hayatım yeniden yavaş yavaş düzene giriyor. Görüyor musunuz? Yani Samsun'a geldiğimden beri bir, bir tazelendim yani bence. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ki hani insanın kendini nasıl gördüğü daha önemli olduğu için de bu doğru. Bu doğru arkadaşlar şimdi.
Baby, tell me where you wanna go. Baby, tell me what you wanna know.
Arkadaşlar saçlarımı <clears throat> düzleştirdim. İçe doğru kıvırıyoruz. Kıvırırken açıyı hiç bozmayın. Sonra alıyorsunuz tarağı. Şu şekilde sarıyorsunuz, tamam mı? Biraz soğumasını bekleyin. Şu şekilde açıyorum. Sonra saracağım. Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımı yaptım. Rujumu falan sürdüm, üstümü giyindim. Bugün biraz gri takılıyoruz. Ee, böyle olduk yani. Ee, şimdi birazdan çıkacağım.
Altıma da böyle bir gri pantolon giydim. Sadece takı olarak küpeden emin olamadım. Çünkü ben e, silver takı takamıyorum. <laughs> Böyle bir şeyim var. Takamıyorum yani. Kendime gold daha çok yakıştırıyorum. Ama bilmiyorum. Şu an bu da kalabilir. E, genel olarak hazırım. Odam biraz dağınık kaldı ama. O biraz canımı sıkmadı değil. Evet arkadaşlar. Hazırım. Kombin bu. Gözlük taktım bir de. Ee, çok çalışkan olduğum için mavi ışığa karşı çok duyarlı <laughs> gözlerim. Ee, o yüzden şöyle bir göstereyim. Evet, kombin budur. Şimdi çıkıyoruz. Direkt okula geçeceğim. Sonra kargoyu verirsem veririm, bilmiyorum şu an. Karar vermedim. Arkadaşlar ders var diye geldim. Tramvaydayken ders iptal edildi. Oryantasyon etkinlik varmış. Şaka gibi şu an. Kızlarla buluştuk arkadaşlar.
Bugün yanlışlıkla Be e, Berre ile aynı kombini yaptık.
Ee, biz aynı evet, aynı olmuş. Sen bunu bu rengini almış mıydın?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha, yok aynı değil.
Hayır hayır. Ben direkt bu renk kazağımı ve bu renk pantolonumu.
Benim yakıştı olmadı.
Hayır. Ne oldu biliyor musunuz? Ben bunu Ahmet'in doğum gününe giymiştim ve buraları hep paslı olmuş. Salaş ya.
Evet.
Sonra ıslak mendille silmeyi denedim. Hafif bir beyazlık kaldı. Yoksa biz Berre ile bugün tamamen aynı kombini yapmıştık.
Tamamen.
Oha. Oturalım bari.
Madem gel.
Ufak çaplı bir konser veriliyor şu an. Sesini tek ara beni lütfen. Arkadaşlar biz çok değişik bir şey yaptık ve okey geldik. Yani bizden hiç beklenmeyecek bir olay. Ne düşünüyorsunuz bugünün saçmalığı hakkında?
Gerçekten ya. Bir daha bu derse gelirsen.
Bu arada gerçekten hani ilk defa falan geldik.
Gelmeyeceğim abi bu kadının dersine. Gitsin tek başına ya.
İngilizce bir de. Ben de çekin bari. Ben bu videoların sahibi olduğum için
İzliyormuş gibi yap biraz. Hiç video anlamıyorum. Elim niye titriyor? Dur. Tam şu an düz.
kanım mı eksik?
Evet bu arada.
Kansız.
Param olmadığı için kendime bakamıyorum. <laughs>
Arkadaşlar Elif'le bana yardım ne olursunuz.
Çünkü çok
Paramız kalmadı. Az önce önce Elif'le e, bir hesaplama yaptık.
Abartmayın be. Gezdik. Dedim mi sakın senin benim problemim değil.
Yapmak istediğimiz her şeyin toplamı sekiz binde.
Ve bir haftada bunu istiyorsun.
Abartma.
Saç iki bin.
Saça sıçtırtma, yaptırma.
Konser iki bin.
Konserde bin yüz lira ayrıca. Ekstra bin lira niye ekledin?
bin yüz mü konser?
bin yüz lira, iki bin lira. bin yüz en önden mi alacaksınız bilet?
Yo hayır.
Biz kimiz pardon, sadrazamın çocuğu muyuz? Arkadan al.
Sakin ol.
iki bin iki yüz mü vereceğiz bilete?
Sakin ol. Hayır.
bin yüz lira veremem ki.
bin yüz varsa bin yüz verelim kanka, boş ver.
Hayır, bin yüz lira vereceğiz. Erken gidip önlere kayacağız.
Aynen.
Ayakta tabii ki de.
Berri Ati de böyle oynayacakmış. Ati aşık olabilir kanka sana, dikkat et.
Her zaman A P P plaka.
Hayır, kitap okuyacağım.
Big Body Benz gelir Bingöl'den bak.
Big gelir Bingöl'den Plaka
<laughs> Kitap okuyacak aynen.
Şöyle patlattım ya.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Kokar diye dedim.
Kızlara e, attığımız farkı görebiliyor musunuz?
Hiç önemli değil. Anlamda aramı yaptım.
Hiç önemli değil mi? Hani eze eze yendik Göksun'la.
Kazan. Kazan. Biz bir şey eşkim ama Beyda da iyi oynuyor şimdi.
Bu arada. Göktuğ'un kumar. Kumar.
Beyda'nın da hakkını yemeyelim.
İğrenç oynuyor bu arada.
Evet.
Bir şey söyleyeyim, kaç el kafa attım.
Beyda, Beyda ne zamandır çok iyi oynuyor.
Evet.
Beyda bayağıdır iyi oynuyor.
Yiğidi öldür hakkını yeme derler.
Ben böyle şey
Yiğidi öldür hakkını yeme derler lütfen. Evet arkadaşlar, biz ikinci eli de kazandık. Yani
Oraya koyuyor ki videoda gözükmesin.
neyi?
Faruk var.
Neyse e, ondan sonra Göksun eşim ne düşünüyorsun bebeğim?
bin altı yüz farkla yendik. dört kafa ikide bitme e, durumu yaşandı. Tebrik ediyorum eşim.
Evet. Daha ne olsun, ben de seni tebrik ediyorum eşim.
Daha ne yapalım biz? Daha ne yapalım? üç yüz, üç yüze bin dokuz yüz bir fark.
Evet, bu kızlar daha ne yapsın?
Yani üç yüz biz, onlar bin dokuz yüz.
Şöyle siz bunu bir süre atlatamazsınız, ben size söyleyeyim.
Yok.
Zaten hallerinden görürseniz Beyda da az önce bir bayılma tehlikesi geçirdi. Şey, okey de açamayınca arkadaşlar tansiyonu düştü. Kız bayılıyordu yani, gidiyordu. Neyse bu şekilde. Ee, ee.
İzlemeye dair bir şey yok bu kadar.
Duman geliyor. Çekin şu dumanlarınızı önümden.
Gidebilirsin.
Hayır, gitmiyorum. Biz kalktık şimdi.
Anne Trabzon'a nasıl gidelim? Daha pahalıdır ayrıca Trabzon'da.
Ee, kızlar
Daha pahalı.
gidiyor.
Biz ayrılıyoruz.
Hatırlamıyor musun gittiğim yeri?
Yani ayrılıyoruz. Ben de yurda geçeceğim.
Oranın tek seansı şu an yedi bin lira belki de.
Sonra yağmur yağıyor bu arada. Hafiften böyle bir atıştırıyor.
İşte on bin lira. Geliyor. Taksit altı ay taksit yapıyorsun bin altı yüz.
Akşam da Tuğçe'ye geçeceğim. Şimdi e, yurda geldim arkadaşlar. Oyunumuzu yendik. Geldim. Şimdi biraz oturacağım. Akşam işte Tuğçe'ye gideceğim biliyorsunuz demiştim zaten. Ee, dışarıda yağmur yağıyor. Hava böyle bir böyle bir git geldi, ben anlamadım. Hani böyle tam yağmıyor ama yağıyor. Garip bir hava var. Bu hava beni böyle bir şeyler izlemeye ve bir şeyler okumaya itti yani. Genel olarak. Ama bir dizi izleyesim geldi. Yeni bir diziye başlamıştım. Aşk ve Gözyaşı izliyordum. Bayağı beğendim ben. Ee, bence iyi oynamışlar. <laughs> Ee, o yüzden beğendim o diziyi. O diziyi beğendiğim için de gittim orijinalini de izlemeye başladım. Böyle çift zamanlı e, Aşk ve Gözyaşı ve onun orijinalini izliyorum. Güzel gidiyor şu an. Muhtemelen onu izleyeceğim. Öyle yani. Bir üstümü değiştirdim. Akşam da yemek yer Tuğçe'ye geçeceğim. Öyle. Aslında bugün çok da işim yokmuş. Hatta bugün bomboş. Ya odada işim vardı. Odadaki işlerimi aslında hallettim. İşte bulaşıklarım vardı. Onları yıkadım falan. Bir e, işte lavaboyu yıkadım. Aslında yerleri silebilirim ama Allah'ım çok böyle iki gündür, iki gündür bana ne oluyor? İki gündür hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bilmiyorum. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Oda turu da yapacağım. Onu da çok yapmak istiyorum ama bugün değil. Bugün değil çünkü odam yarın temizlenecek <laughs> diyebiliyorum. Yani odaların temizlenme günü oluyor, günü oluyor ya. Muhtemelen odam yarın temizlenecek. Odam temizlendikten sonra yapmak istiyorum. Arkadaşlar odamın şu kısmı, yani şu gördüğünüz kısım o kadar huzurlu hissettiriyor ki yani size anlatamam. Hani her şey bir uyum içinde. Burada benim en sevdiğim bebeklerim var. Yani şurayı görünce böyle şu, şu manzara içimi huzur dolduruyor. Yani
Give you everything I have.
arkadaşlar şimdi ben e, hazırlandım. Yemeğe iniyorum. Yemek yedikten sonra Tuğçe'ye geçeceğim zaten demiştim. Bir yüz kez falan. Ee, öyle yani. Dışarıda birisi bir şarkı çalıyor, anlamadım. Neyse şimdi bir yemeğe inelim. Arkadaşlar evet, Tuğçe ile buluştuk.
Çok şükür.
Çok şükür ve yeni evinde. Bakın evinde diyorum.
Evet.
Düşüncelerini alayım. Evet.
Ee, çok mutluyum. Ee, Beyda benimle sürekli kalacak.
Evet. İnşallah.
Ben Emine teyzeden izin alacağım.
Evet.
Sürekli Beyda benimle.
Annem zaten bugün ne dedi biliyor musun? Ben anneme dedim ki, annem Tuğçe'ye gidiyorum yani gitmeden bir arayayım size bakayım dedim. Şey dedi, kalacağım mı bugün dedi bana.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Dedim anne yok dedim, oturmaya gidiyorum bugün dedim ama annem çok rahat. He kalacağım mı dedi bana. Evet.
Gerçek.
Hiç şey.
Uzaktan güven veriyorum arkadaşlar.
Aynen hiç hani kalmalı vlogu çekelim.
Evet.
Evet bir dahakine de kalmalı vlog.
Pijama partisi yapabiliriz.
Aynen.
Evet.
Pijama partisi şeyi çekelim.
Aynen.
Zaten üç aydır falan biz görüşmüyorduk Tuğçe'yle.
Evet.
Bayağı olmuştu yani.
Evet, bayağı oldu.
Artık bugün çok şükür buluştuk. Yeni evine bir ziyarete geldim.
Evet.
Zaten bugünden beri vlogda da Tuğçe'ye gideceğim. Tuğçe'yle buluşacağız falan diye anlatıyorum sabahtan beri.
<laughs> Gerçekten.
Evet arkadaşlar şimdi evet şöyle bir soframızı göstermek istiyorum.
Soframızı yedik ama yedik içtik.
Yani şu kızın tatlılığına bakar mısın?
Önceki halini fotoğrafını koyalım ama.
Allah aşkına şu sofrayı nasıl donatmış? Gerçekten ben bir de çok tok olduğum için tam bitiremedim bile ama gerçekten vallahi özür ama çok güzeldi.
Evet, bitiremedi arkadaşlar. Gofret kurabiyesini bitiremedi.
İkisi de çok güzeldi.
Afiyet olsun hayatım.
Gerçekten.
Bir dahakine yemekle ağırlayacağım.
Ama o kadar çok yedim ki bu akşam. Ay hiç önemli. Birlikte bile yemek yapabiliriz.
Soslu makarna yaparız. Evet, soslu makarna yapabiliriz o zaman.
Evet hatta birlikte yemek yapalım. Senle onun videosunu çekelim. Ne diyorsun?
Evet, Beyda yapsın, ben yiyeyim arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Tamam Allah kahretsin. Kanka benim işim var ya. Ben gelemem. <laughs> Benim işlerim var biraz. Bilmiyorum onu bakarız. Evet arkadaşlar burası mutfak.
Evet.
Böyle minik bir mutfağımız var. Gayet güzel.
Evet.
Masamızı görüyorsunuz.
Masamızın yeri normalde burada.
Evet. Biz buraya çektik yemek yerken.
Öne çektim.
Burada ufak bir salonumuz. Burada camımız.
Evet.
Evet. Ee, özel alanlara girmiyorum.
Tamam.
Oralar mahrem alanlar. Ee, ev böyle.
Tamamdır.
Genel olarak ben çok beğendim evi. Bence tam bir öğrenci evi yani.
Evet.
Daha ne olsun zaten.
Evet. Aynen.
Darısı benim başıma arkadaşlar, ne olur.
Amin inşallah.
Her like bir dua bana diye düşünüyorum lütfen.
Evet.
Evet.
Seneye ben Beyda'ya gidiyorum arkadaşlar.
Ay inşallah. Onun videosu da gelir inşallah.
Seneye sana misafir vlogu olacak, evet.
Ay inşallah ya. Vallahi en çok istediğim şeylerden birisi bu kanka.
İnşallah, inşallah.
Öyle yani.
Evet.
Evet, ev vlogumuz bu kadardı.
<laughs> Öpüyoruz.
Biz şimdi sohbet muhabbet edeceğiz. Öyle.
İtalyanları.
Evet, biraz İtalya'dan bahsedeceğim.
Bir İtalya'ya gidip geleceğiz arkadaşlar.
Aynen, hadi bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar evet, biz oturduk, sohbet muhabbet ettik. Şimdi ben gidiyorum.
Evet.
Ama yine görüşeceğiz.
Evet.
En <laughs> kısa zamanda öpeyim.
Böyle işte.
Oh.
Oh.
<laughs> İyi oldu vallahi.
Evet kanka, bir daha geliyorsun.
Ben bu hafta görüşelim.
Evet.
Hoşça kal.
Asansöre bin, öyle kapatacağım.
Tamam. Evet. Gidiyorum. Artık saçım başım dağılmış, makyajım dağılmış ve dışarıda yağmur yağıyor. Ay, saçım arkadan tatlı gözüküyor. Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Ara beni lütfen. Evet, geceye doğru saçmalamaya başladım arkadaşlar. Sanırım iyi değilim. Bu asansör niye durmuyor? Açıl artık. Allah'ım gidiyordum kalpten. Asansör fobim var gerçekten, çok korkuyorum. Ve dışarıda yağmur yağıyor. O yüzden kapatıyorum. Şemsiyemi açacağım. Yurtta görüşürüz.
He said, baby, it's what he
Arkadaşlar ben şimdi odaya geldim. Ve yani hiç çekemedim yani yolda da çekemedim. Çünkü deli gibi yağmur yağıyordu zaten, hani yolda yürürken her yer su olmuştu yolda. Çok ıs hani ıslandı paçalarım, gerçekten bayağı ıslandı ayağım falan. Hem dışarıda yağmur yağıyorken böyle bir film izlerim falan diye böyle bir atıştırmalık falan aldım. Böyle yatağıma kuruldum. Daha kurulmadım aslında yani top, odam toplanacak. Odamı toplayacağım. Ondan önce de bir konuşmalı bir açıklayayım istedim. Arkadaşlar şimdi bütün işlerimi hallettim. İşte takılarımı çıkardım, odayı tamamen topladım, makyajımı sildim falan. Zaten saçım sabah en son düzdü hatırlıyorsanız. Şu an şu an sıfıra sıfırım yani çok iyi hissediyorum. Şimdi biraz me time vakti. Yani günün aslında en sevdiğim vakitlerinden birine yalan söyleyeyim. Me time yapmayı çok seviyorum çünkü. Şimdi izlediğim diziye devam edeceğim. Aldığım abur cuburlarımı yiyerek.
Çünkü neden olmasın? Dışarıda da yağmur yağıyor böyle. Çok güzel. Bunu, bunu gerçekten özlemişim arkadaşlar. O yüzden şu an çok mutluyum. Yani böyle küçük şeylerin bile insanı mutlu edebilmesi bence çok güzel bir şey. Umarım bunu izleyen, bu videoyu izleyen herkes de bunu yapabiliyordur. Yani bu kadar küçük şeylerden umarım mutlu olabiliyorsunuzdur. Çünkü bence hayatı çok kolaylaştıran bir şey. Öyle yani şu an çok huzurlu <laughs> hissediyorum. Yani şey Facebook profilim huzurlu hissediyor, güncellendi.
I love you. Every single word you say makes me feel some type of way. It's the thought of you that slightly scares.